Papağan zombi. Ben zombi oldum.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, buradaki zombinin sesini buradaki papağanlar taklit ediyor. Bunların yerini değiştirelim ama bugün çok güzel bir şey yapacağız. Havai fişeğimiz var mı?
Ne yapacağız?
Çok yok, olsun. Burada bir yerde uçacağız.
Ne yapacağız? Yine mi uçacağız?
Nereye uçacağız biliyor musun? Kayışlarımızı aldık. Gelincik sen git.
Nereye? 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 Nereye?
Keçi canla inat canı getireceğiz. Bugün keçi can...
Uçarak.
Ya onların yanına uçarak gideceğiz. Elitramız takılı mı? Takılı değilmiş. Şunu takalım hemen. Onu da bir ara tamir etmemiz lazım canlar, azalmış. Şu taraftaydı değil mi?
Evet, keçi canlarımız.
Keçi canla inat can buradaydı.
Oo!
Çok güzel ya.
Ne uçtun be?
Uçması çok keyifli.
<laughs>
Şu bölgede bir yerdeler diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ya çok mu gittin acaba?
Hayır, çok gitmedim bence. Jungle'ı geçiyor muyduk, geçmiyor muyduk?
Bence jungle'dan önce görüyorduk keçi canları.
Bence sonra görüyorduk. Aa!
Al. Al, çarptın çarptın.
Bence sonra görüyorduk canlar. Keçi canı getireceğiz buraya.
Ya şurada ne vardı? Çıta jaguar bir şey vardı. Onları da evcilleştirseydik.
Bak tam şurada görüyorduk. Onları da evcilleştireceğiz mi bilmiyorum. Evcilleştirebiliyor muyuz? Burada bir yerde görmüştük sanki. Burada görmedik mi?
Olsun, ne olacak ne olacak?
Bunlar koyun.
Ha. Keçi değil mi bunlar?
Keçi değil. Nerede görmüştük? Çok mu gitti?
Ya jungle'dan önceydi.
Gerçekten mi?
Yani ben öyle hatırlıyorum en azından.
Havai fişeği biraz fazla harcıyorum canlar.
Evet, neden?
Ha, burada bir yerde değil miydi? Sanki şurayı atlamıştık. Şurayı geçmiştik canlar. Hayır, bulamayacağız mı? Keçi canı bulamayacağız mı yoksa?
Bulacağız. Ben diyorum ama geçtikten gitmeden önce bir yerdeydi.
Bence şuraydı. Bence burada bir yerdeydi.
Hayır, burada bunlar ne, tavukmuş. Bakalım.
Hayır, bunlar koyun.
Evet, bunlar da tavuk, pıtır pıtır yürüyorlar. Ne oldu ki?
Ya hayır ya.
Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Biz geçtik mi acaba?
Karşıda bir şey var.
Arılar var.
Yani arı değildi ya. Yürüyen bir şeydi sanki.
Hayır, farklı hayvan yok ki Minecraft'ta. Şurada mı? Şu dağda mı gördük acaba? Biz böyle yakın bir yerde gördük.
Nasıl? Nasıl farklı hayvan yok ya? Biz ne gördük geçen?
Bak burası jungle. Keçi, sen keçi misin? Hayır.
Çarp da bir dur. Bir bakalım ama ya ne ara görüyorsun sen hemen? Hayır diyorsun, gidiyorsun ya.
Hayır, görüyorum. Şurada gördük o zaman. Bak şurası. Bence burası. Keçican. Keçican. Aa, bak sen keçican mısın?
Oh my goodness.
Sen keçicansın. Çok güzel. Birini buldum. Sen bundan sonra keçicansın.
Tamam geldik, evet. Tamam da biz bunu nasıl evcilleştireceğiz?
Kayışla götüreceğiz. Bunlar evcilleşme. Anam. Zıplama dostum, dur dur dur, sakin.
Aa!
Şunu bir tak.
Keçi.
Şimdi sen keçicansın, inatcanı bulmamız lazım. İnatcan da karşıda. Evimize doğru mu gidiyoruz canlar?
Ay.
Bence böyle evimize doğru gidiyoruz.
Dur şimdi oraya nasıl gidiyoruz? Bunlar pıt pıt düşmez mi?
Hayır, geliyor arkamdan bak. Yalnız bunlar keçi olduğu için arada koparabiliyorlar, ona dikkat edeceğim.
Aa, kayışı çok alsaydın. Madem koparıyorlar, kayışı kopardın derler ya.
Gel gel, çok güzel.
<laughs> Kayışı kopartıyor bunlar.
<laughs> Bak zıplıyorlar mutluyorlar, kopartmayın. Şu kayışları kopartmayın, çıkın oradan. Benim şimdi evimin yolunu bulmam lazım. Ha, burada da var bir tane. Seni almayacağım ama keçi canlı inatcan yeter bana.
Aa! <laughs>
Bu iki arkadaş. Şimdi bizim eve gitmemiz lazım. Eksi 100'e 700'e gideceğiz. Şöyle mi gideceğiz?
Aa düşme, aşağı düşüyorsun.
Hayır, şöyle mi gideceğiz? Yönümüzü bulmamız lazım.
Aradık aradık.
700 bu tarafa. Eksi nereye doğru? Şöyle. Biz şöyle gideceğiz o zaman.
Peki.
Aynen canlar, tam bu istikamette gideceğiz. Geliyor musunuz? Geliyorsunuz.
Peki. Uçarak gitsek keçiler de uçar mı?
Hayır, düşerler tabii ki.
Ya niye düşüyorsunuz ya?
Bunlar da arkamızda unutsa çok... Aa, takıldın. Koparttı ya.
<gasps>
Ay, İnatcan. Sen çok inatsın.
Evet, bu inatcan olsun. Bu koparttı çünkü.
Dostum geçsene oradan. Sol taraftaki inatcan. Şu inatcan, şu keçican. <laughs> Canlar, mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın. Gerçek canlar unutmuyor zaten ama.
Evet, keçileri evcilleştirerek başlıyoruz.
Kesinlikle. Geliyor musunuz? Bir de arkamızda me diye ses çıkarıyorlar. Siz koyun değilsiniz. Bak bak bak.
Ya evimiz çok uzak ya.
<laughs> Şu jungle'ın içinden geçmek yerine acaba buradan gider mi? Suyun içinden giderler mi? Büyük dağlardan geçirmek istemiyorum.
Keçi mi?
Aynen.
Keçiler gitmez mi? Bence gider.
Sudan geçmez misiniz? Bence gidersiniz.
Hii, ay.
Ölmeyin sakın. Ölmeyin sakın, sizi zor geçireceğiz.
Şappudu şuppudu gidiyorsunuz ha.
Gidiyorlar bence. Boğulmazsanız sıkıntı yok.
Düşeceksiniz.
Gelin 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 dostum. Gelin gelin gelin. Hah, gel atla keçican.
Mi?
Çok güzel.
Mi?
Kayıkla ikisini birden götüremeyeceğime göre böyle daha mantıklı. Biliyorum canlar biraz yavaş oluyor ama yapacak bir şey yok. Evimizde keçilerimiz olacak. Keçi canla inat can.
Yani bakalım.
Bir sürü hayvanımız olacak. Bunlara bence ayrı bir yer yapmanın zamanı geldi. Dıgıdık can var. Daha koyunla inek de gelecek. Onlara da güzel isimler vereceğiz.
Ya inekler de gelsin ya.
Kesinlikle. Papağanımız var. Papicanımız var.
Orası bir çiftlik oldu arkadaşlar artık.
Mavi canımız var. Güzel bir onlara bence çiftlik yapalım. Hepsinin bir arada yaşayacak.
Artık çiftlik oldu.
Aa baksana. Bu jungle'larda böyle kaleler oluyor. Bunun içine de girelim. Ne var bilmiyorum.
Acaba dediğin gibi içinde ne var? Bak ben böyle şeyleri çok severim.
<laughs> Şu an doğru gidiyorum ama bunları bir yere bağlasam.
Gizemli yerleri çok severim.
Yanıma şey aldım mı? Almamışım.
Neye bağlayacaksın?
Bunları çubukta aynen bir yere bağlamam lazım bunları.
Kütüğe mi?
Kaçar giderler sonra.
Neden? Neden?
Hemen şurada craft table yapalım.
Akşam oluyor.
Varmış. Çok güzel. Boğulmazsınız değil mi?
İnşallah ya, ümit edelim öyle olsunlar.
<laughs> Şurada hemen bir tane şey yapmamız lazım. Çit yapmamız lazım.
Akşam oluyor. Çabuk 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 çabuk.
Şunu koyalım. Bir tane çit yapalım.
Ya yanımıza alsaydık ya.
Hızlı bir şekilde. Neyi yanımıza alsa, çit mi? Unuttum.
Ya hadi ya. Hadi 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 bağla.
Tamam, bağlan. Hah, bağladım ikisini de. Yatağım var mı benim yanımda?
Yatak yatak var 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 yat.
Şurada yanımda creeper falan patlayacak diye çok korkuyorum.
Ay.
Çok korkuyorum.
Uf, creeper patlasa ne? Evimizden uzaktayız. Patlayabilir, istediğini yapabilir.
<laughs>
Ama bizi zarar vermesin.
Bence de. Şimdi bunları çözelim buradan. Çöz dostum.
Şeyi de alaydın.
Hayır gitmeyin.
Ya ne yapıyorsun?
Gitmeyin. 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 Gitmeyin.
Hayır.
Gitmeyin. Gitmeyin. Keçican gel. İnatcan. İnatcan. Şunları da alayım, lazım olursunuz. Koparırsanız koparırsınız. Şimdi şöyle gidiyoruz sanırım. Düzgün. Yaklaştık bence bayağı evimize.
Hadi hadi.
Aynen. 300 blok falan kaldı.
Bu ne canım, çok uzakta git.
<laughs> Sen bir keçi canla inat canı getirmek kolay mı sandın?
Uzaktan hayvan getirmek ölüm oluyor. Çok zor ya, bir de şeylerini kopartıyorlar. Siz kimsiniz?
<laughs> Bunları bağlayacağız güzelce. Dıgdık canla anlaşabilirler mi acaba?
Hayır ya. Neden? Anlaşamıyorlar mı?
Bilmiyorum. Aynı şeye bağlayalım hepsini. <laughs>
Ama öyle yaparsak ne olur?
Ne olur?
Katliam çıkar.
Katliam çıkabilir. Dıgıdık can, keçiler dıgıdık can depebilirler.
<laughs>
Canlar az kaldı bence. Niye gidemiyorum? Gidebiliyorum.
Gelmiyor musunuz ya? Bir de sizi mi çekelim ya?
Ben şu göğüslüğümü takmak istiyorum canlar. Ne olur ne olmaz. Canım çok olsun. Şuradan da biraz yemek alayım hatta. Aynen bunlar da yiyeyim. Geliyorsunuz değil mi İnatcan'la Dıgıdıkcan? Dıgıdıkcan dedim.
Aa bak ne güzel.
Keçican.
İnatcan'la keçican. Sen bunları keçican, keçican. <laughs>
<laughs> Sen bunları geçeceksin diyorsun ha. Siz çok akıllısınız. Bayağı da kopartmadınız. Bir kere biriniz koparttı. İnatcan koparttı. O da adına yakışır bir şey yaptı.
İşte o.
Şuradan tırmanırsınız değil mi?
Ya ilk aşamada.
Tırmanırsınız. Çok güzel.
Siz keçisiniz, dağ bayır tırmanırsınız ya.
Ladin kısmına geldik. Bence de dağ keçisi bunlar. Hayır kopacak. Dostum atlayamıyor musunuz?
Hayır.
Gel. Gel İnatcan. İnatcan gel. Hop zıpla.
Hadi ama dostum.
Aferin size. Şu an ladin kısmına geldik. Ormanı geçtiğimize göre evimize bayağı yaklaştık. Şurada ne var? Beyaz.
Evet.
Kurt şey.
Kurt var.
Orada da kurt var bir tane.
Keçilerimize bir şey yapar mı bu?
Hayır ıstırmaz herhalde. Istıracağını düşünmüyorum canlar. Az kaldı az kaldı, dayanın şuradan.
Onun adına da ıstırcan yapalım.
Düşmeyin. Ne can?
Istırcan yapalım.
Istırcan. <laughs> Bir tane kurt da ıstırcan yapabiliriz canlar.
<laughs>
Çok güzel. Bayağı getirdim. Bundan sonra yani bir yere düşerseniz çok üzülürüm.
Şu an arkada koptu.
Gelin. Aha! Dur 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 dur.
Hayır hayır, hadi hadi hadi, koptu.
Kaybolursanız çok üzülürüm. Sen İnatcan, İnatcan gel. Keçican. Keçican yolu biliyormuş gibi gidiyor.
Keçican koş koş koş. <laughs> O bizden önce gidiyormuş, düşünsene.
Gel. Bizden önce biliyor. <laughs> Kaybettik sanıyormuşuz. Buradan geçiyorsunuz değil mi? Gel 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 gel.
Ya sen arkana bakarak da gitmen lazım. Alıp önüne gidersen.
Arkama da bakıyorum. Şu an yola da bakmam lazım. Şu an eksiden şey yapmışız, ayrılmışız biraz. Şu tarafa doğru gitmem lazım. Sol tarafa gitmem lazım canlar. Şurayı bir geçeyim.
Oy oy, bu keçiler bizi ne yordu be.
Çok yordu, çok yordu. Ay! İnatcan! İnatcan!
Ya var ya, gelmiyorum ben dedi, gidiyordu bakın.
Vallahi İnatcan tam ya. Gelsene dostum, atlasana, bloklardan atlayabiliyorsunuz siz.
Arkasını döndü.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Ya gelmiyorum diyor. Beni bu kadar niye yoruyorsun me diyor.
<laughs> Atla bak bak bak. Hah, gel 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 İnatcan gel.
Gelmem diyor.
Hop şuradan atlarsınız değil mi? Oo çok güzel.
Oho.
Şöyle eksiye doğru. Eksi 300 diyor. Ne alaka? Şu tarafa mı gitmem lazım? Bu tarafa gitmem lazımmış.
Ben yoruldum şurada gidene kadar. Keçi koparttı yine.
Keçican. Keçican bak kayışım burada kaldı. Kaybetsem bak gidiyor ya, bu Keçican biliyor aslında yolu bence.
<laughs> Aa bu ne?
Yanlış yoldan götürdüğüm için. Aa sen de gel.
O ne?
İşte koyun. Rengi farklı bir koyun. Kahverengi koyun.
Hadi ya.
Ya İnatcan. Çocuk gibisin İnatcan. Çık şuradan. Çık dostum. Bloklardan atlayabiliyorsun.
Öbürü gitti.
Bak bu da atladı. Kayışı ver bari. Tamam sen orada kal. Ben seni sonra alırız. Şu an Keçican'la İnatcan'la ilgilenmek istiyorum.
Ya var ya, koyunumuzu alacaktık, alamadık ya. Tavuk gel sana da bağlayalım.
<laughs> Tavuğdan sürükleyelim. Neyse kayışlarımız dursun. Istırcan.
<laughs>
Hop geçtik.
Acaba bu?
Ha geldik, evimizi gördüm.
Ya bu ses bizim...
Gel, gördüm. Bizim köylün.
Hayır!
İnatcan.
Ya gidemezsin, bu kadar yaklaşmışken gidemezsin.
İnatcan. Hakikaten adının hakkını veriyorsun yani İnatcan. Gel şuraya, geldik yani.
Bunu bizim zombi mi çıkartıyor yoksa papağanlar mı çıkartıyor?
Zombi çıkarıyor sanırım bizim. Papağanlar o kadar sesi gelmez. Bence şu zombiden geliyor veya buradan geliyor.
İnatcan gel dostum. Gel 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 gel.
Tam tepinmeyin. Tepişmeden gelin.
İnatcan.
Ah.
İnatcan var ya çok yordun bizi. Şimdi bunlara gidip hızlıca isim etiketi alacağız.
Of.
Gel İnatcan gel.
Yoruldum ya.
Ben de getirirken yoruldum ama çok güzel oldu.
Yoruldum arkadaş, bu ne ya?
Bunlara var ya şuraya ne yapalım biliyor musun? Güzel bir çiftlik yapalım. Miyav canımızı koyacağımız, Papi canla Maviş canı koyacağımız.
Tamam şuraya bağla bunları ya.
Gel gel. Dıgıdıkcan bak kimi getirdim. Şuraya mı bağlayayım?
Aynen bağla bunları ya.
Bağladım. Ya İnatcan yine kopartmış.
Aa!
Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Ya var ya ha.
Nasıl bir şeysin? Şimdi bunlara gidip hem hızlıca isim etiketi alacağız.
Kal şurada.
Biraz zümrütümüz var mıydı? 12 tane varmış. Biraz daha zümrüt kasmamız lazım. Şimdi canlar bolca çubuk aldık. Bu çubukları gidip hızlıca zümrüte çevireceğiz.
<laughs> Nerede geçican?
Artık isim etiketi alacağız. Ha burada üste çıkmış.
Geçicana bak.
Bizim sakın aksolotların oraya gitme, onlar yırtıcı vallahi. Keçi zarar verirse karışmam keçican.
<laughs> Sen kıp kıp yerler ha.
Yiyebilirler. Bunlardan ha bir dakika, şuradan bizim öncelikle hızlı bir şekilde çevirmemiz gerekiyor. Bunları çevirelim canlar zümrüte.
Evet.
İsim etiketlerini alalım. İsim verirken tekrar gelelim. Canlar isim etiketlerimizi aldık. Hemen bunlara isim verelim. Biri keçican, biri inatcan. Şimdi keçican nerede?
Evet.
Heh, buraya keçican.
<laughs>
Ha çok güzel olacak keçican.
Hangisinin olduğunu unutma bak. Biri çok inattı.
Aynen hatırlıyorum yerlerini. Buna da inatcan koyacağız.
<laughs> İnatcan.
İnatcan. Tamam, bu tam bir inatcana yakışır. Buraya inatcanı, buraya keçicanı.
Ya Allah bu baykuş beni, baykuş ne ya?
Heh. Papağan, papican mı?
<laughs> Papican mı artık mavişcan mı, biri hırlıyor yapıyor.
<laughs> Köpüşlerin sesini çıkarıyorlar. Bak şu, hayır bu keçican mıydı?
Hani hatırlıyordun?
Hatırlıyordum bir dakika. Ha bu keçican, bu inatcan. Baksana sonradan bağladığımız bu. Sen keçicansın dostum. Heh, keçican.
Keçican oldu sen inatcan.
İnatcan. Bu da inatcan. Yalnız bir şeyden korkuyorum. Bunlar ipi burada da koparabilir diye. Çünkü daha yeni bir atladı bu var ya böyle uçtu yükseldi. <laughs> Canlar bir sonraki bölümde bence bunlar artık güzel bir şey yapalım. Ya bir sonraki bölüm mü olur, sonraki bölümler mi olur bilmiyorum ama bu büyük alana devasa bir çiftlik yapalım.
Yapalım. Bence de yapalım. Yoksa bu keçi rahat durmayacak.
Müthiş olacak. Kaçırmayın sakın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.